Madem yarın yine görüşeceğiz. Toplantıdan sonra veya tabii önce de olabilir. Beraber baş başa bir yemek yiyelim değil mi? Vay vay, Cemal Hakver. Ha? <laughs>
Ben sana söyleyeyim, bu bir işler çeviriyor.
Bence hemen Hikmet abi arayalım.
Ya telaşlandırmayın adamı. Gidiyoruz işte, göreceğiz ne varsa.
Arkadaşlar rahat olun. Kendinizi bana bırakın. Zararlı çıkmayacağız yani. Cemal Hakver'le görüşmeye geldik.
Tabii hemen ilgileniyorum.
Kenan Baran dersiniz.
Tabii ki.
Dosyalar hazır mı? Bizimki homurdanmaya başladı.
Evet efendim, hepsi hazır. Getiriyorum.
Tamam, çabuk.
Tabii. Tamam. Dün karşılaştın zaten. Alt tarafı bugün ikinci kere karşılaşacaksın. O da bir saat sürer en fazla. Heyecanlanacak bir şey yok. Yani bu kadar heyecanlanma.
Fatoş Hanım!
Geliyorum, geliyorum. Hadi kızım. Sen neleri hallettin? Bunu da atlatırsın hadi.
Nerede kaldı bu adam ya? Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Kenan lütfen olay çıkarma.
Şaka yapıyorum, şaka. <laughs> Ama gerçekten nerede kaldı? Bu kadar zamandır burada bekliyoruz kukumav kuşu gibi. Bekle bekle nereye kadar yani?
Geldiler.
Ah!
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk efendim.
Görüşmeyeli nasılsınız bakalım? Buyurun.
Şahaneyiz ya, mükemmeliz. <laughs> Sizi gördük daha da iyi olduk Cemal Bey.
Sağ olun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, sizin ekipten hiç memnun değilim.
Oh, o ne?
Baksanıza şu masanın haline. Nerede bizim sizi dün ağırlayış şeklimiz, nerede sizin bizi ağırlayış şekliniz? Yani şu masaya bakın ya. İnsan bir kuru kurabiye bir şey koyar, çay kahve servis yapar. Hiçbir şey yok. Yakışıyor mu size yani?
Kenan Bey, biz önce icraata bakıyoruz. Önce çalışma, ikram kutlama da sonra.
Öğrenirsiniz. Bu seferlik affediyorum. <laughs> Ben sana diyeyim bak, bu ihale Fatoş Hanım'a patlayacak. Kesin ikramlardan o sorumlu. Demedi deme. <laughs>
Kenan Bey, Kenan Bey, lafı uzatmaya gerek yok. Hadi imzalarımızı atalım biz. Ben boş lafı sevmem, seveni de hiç sevmem.
İyi tamam atalım ben. En sevdiğim şey imza atmak. Bayılırım imza atmaya. Fotoğrafçı gelecek mi?
Fotoğrafa ne hacet?
Yani siz seviyorsunuz yani fotoğrafta videoydu falan bilmem ne. Çekiyorlar insanlar falan hani bizi imzalarken çekeceklerse diyorum sizin daha sonra ihtiyacınız var bir şey yapmak için. O bekleyelim de ondan sonra imzaya girelim diye dedim yani.
Fatoş Hanım, orijinali bu mu?
Evet efendim.
Buyurun.
Vay vay. Önce siz imzalayın, yakışanı budur. Lütfen buyurun.
Buyurun.
Cemal Bey bunda bir tuhaflık var. Bir bakar mısınız lütfen?
Ben dosyaları çoğaltıp herkese gönderdim. Bir değişiklik yok.
Yok Fatoş Hanım'a kızmayın. Sabah bize yolladığı dosyayla aynı. Hepimiz inceledik, okuduk. Bir sorun yok yani. Ama şimdi hoşuma gitmedi şu an. Nedense.
Kenan Bey, bu ne demek oluyor ya? Bu ne hadsizlik?
Estağfurullah canım. Ben haddimi her zaman bilirim. Ben sizin gibi değilim. Ama bir alışkanlığım var, kötü alışkanlık. Haddini aşana durması gerektiği yeri söylemeden de ben duramıyorum. Yapamıyorum yani. Ne yapayım? Bu da benim kötü alışkanlığım. Öyle diyelim. Siz onu bırakın. Şuna bir bakın. Siz çok seviyorsunuz ya fotoğrafla insanlara şantaj yapmak falan.
Kendinizi yabancı hissetmeyin de sizin yönteminize başvurun. Bir bakın, kontrol edin. Hani buradan şimdi ben rejiye, reji yakın girmesin falan derdim ama reji yok burada. Ne yapalım? <laughs> Ya güzel espri. <laughs> Biraz rahatlayın ya. Tam yerine oturdu şimdi. Ben sevdim. <laughs> Aa, beyler adam gitti. Bu kız burada kaldı. Hık dese gitse ilaç verecek adam yok yanında ya. Aa, olacak şey mi? Nasıl ya burası böyle? <laughs> Allah Allah. Bize bir portakal suyu falan bir şey söyleyin ya. Boğazımız kurudu. Burada bekliyoruz ne kadar zamandır.
Ya ne yapıyorsun Allah aşkına sen ya?
Abi sen iyi misin? Ne yapıyorsun Kenan ya?
Arkadaşlar sakin. Arkadaşlar sakin olun. Ben bizim hakkımızı koruyorum. Cemal Hakver yoluyla, onun yöntemiyle kendi hakkımızı koruyorum. Yapmayın.
Vallahi Allah aşkına git Hikmet abi ara abi.
Ne? Hayır. Sakın. Hikmet abi aramayın. Namerde mertlik olmaz. O da bilir bunu gayet güzel. Namerde mertlik olmaz. Hikmet abiyi aramayacaksın. Bitti. Bu kadar. Namerde mertlik olmaz. Olsa dükkan sizin ama olmaz. Öyle.
Hepsi senin yüzünden. Her şeyi bu hale sen getirdin. Ah.
İlaçları yanında mı?
Evet, evet getirdim.
Ha, güzel, güzel. Şimdi sen içeri giriyorsun. Bu akşamları aldığı sakinleştiricisi var ya, ondan veriyorsun. Eğer ondan alırsa günümüzün geri kalanı daha iyi geçer diye düşünüyorum, hadi. Hadi bakma öyle. Fatoş Hanım yapabilirsin, hadi gir içeri. Hadi. Hadi, hadi yapabilirsin, hadi.
Yüzsüz, pislik herif. Ulan biz kime çattık ya? Omurgasız herife denk geldik ya. Ne zannediyor bu herif kendini ha? Ne zannediyor?
Cemal Bey, acaba şu ilaçlarınızdan bir tane daha...
İlaç milaç istemiyorum ben. Git çağır o herif buraya gelsin. O Kenan denen o al buraya getir. Çabuk.
Emredersiniz efendim, emredersiniz. İçeriği toplayabilir misiniz?